Arkadaşlar merhaba. Tekrar sizlerle beraberiz. Ee, sizlerle beraber yine imarlı olan arsalara bakacağız. Bir de müstakil evlere de bakacağız arkadaşlar. Daha önceki videolarımı izlemediyseniz muhakkak izleyin. Abone olmayan arkadaşlar varsa muhakkak abone olurlarsa faydalarını olur. Ee, çünkü e, burada arkadaşlar e, inceleme yapıyorum. Yani sahibinden de bayağı bir inceleme yapıyorum. İçeriklere bakmaya çalışıyorum. O içerikler içerisinde de size en uygun olanları çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni tuşuna da basarsanız sevinirim. Farklı yorumları olan arkadaşlar varsa yazsınlar. Farklı yorumlar bizim için önemli arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. İlanlarımıza başlıyoruz. Birinci ilanımız İzmir Çeşme'de Germiyan Mahallesi'nde arkadaşlar. dört yüz elli bin T L'lik bir yer. Germiyan'da mükemmel konu deniz manzaralı imarlı arsa. dört yüz elli bin T L. kırk beş metrekare yer arkadaşlar. kırk beş metrekare yer. Ne demiş? Ee, imarlı denize yürüme mesafesi, yol kenarında toplu taşıma, arsa vasıflıdır, imarlıdır. Villa konutlarının dibi altı yüz metrekare içerisinde kırk beş metrekarelik ayrı bir hisse. Evet, ayrı bir hisse satılıkmış. Tiny house'lar mevcuttur demiş. Ee, yaşam mevcut. Villa sitesi içerisindedir. Arkadaşlar şurada göreceksiniz. Tabii yani dört yüz elli bin T L Çeşme'de denize sıfır bir yer bulmanız mümkün değil. Bunun bir özelliğinin olması lazım ki bu da hisseli bir arsa olduğu için böyle. Hisseli ama şu avantajı var arkadaşlar. Bu arsanın göstereyim hemen. Bakın şurada bir tin house var. Görüyor musunuz? Burada. Ee, Çeşme şu tarafta. Villalar yan tarafında. Yan tarafında tin house. Ee, buna yakın. Muhtemelen şurası galiba. Fotoğrafları takip edecek olursak arkadaşlar. Hani şu kısım, şu kısım. Ee, görüyorsunuz yer muhteşem. Deniz burada arkadaşlar. Yer muhteşem. Benim çok hoşuma gitti. Yani güzel, tatlı bir yere benziyor. Manzarası falan çok güzel arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi hemen kaç fotoğraf koymuşlar buraya bakalım. Şu sonlara doğru da bakalım arkadaşlar. Hani yer herhalde şurası. Şurada, burada olabilir ama dediğim gibi konuşup e, detaylı bir bilgi alabilirsiniz. Burayla alakalı arkadaşlar. kırk beş metrekare bence şeyi güzel. Çeşme'de denizin dibinde olması. Ondan sonra etrafında tin house'ların olsa muhtemelen demek ki bu altı yüz metrekareyi bölmüşler, parsellemişler, ufak ufak veriyorlar burayı arkadaşlar. Görüşmeye değer diye düşünüyorum. Konumuna bakmaya bile gerek yok. Denizin dibinde zaten burası, görüyorsunuz şurada Çeşme'de denizin dibinde olan bir yer. Evet. Ee, burada hemen şuna bir bakalım arkadaşlar.
Telefon numaramız beş yüz otuz beş altı yüz on altı otuz bir sıfır dört. Bu numarayı alırsa, ararsanız bilgi alabilirsiniz bu numaradan arkadaşlar. Evet. Şimdi <coughs> gelelim bu ilanımıza. Muğla Datça'da Yazı Mahallesi'nde dört yüz sekiz kırk dört metrekare yer. Ee, burada arkadaşlar hemen fotoğrafı büyütelim. Bakın. İçerisinde bir taş yer var. Anladığım kadarıyla şu taş yer buraya ait. Biraz sonra bir daha göreceğiz. Şu yer buraya ait. kırk dört metrekare yer demiş. kırk dört metrekare şu alan, muhtemelen şu alan arkadaşlar. Şöyle şurası. Bu alan içerisinde kırk dört metrekarelik bir yer. Datça'da. Arkadaşlar yani Datça'da olmasından dolayı fiyatı bu. Bunun. Yani içerisine ufak bir şey yapılabilir. Bakalım ne demiş? Elektrik su problemi yatırım amaçlı düşünülebilir demiş arkadaşlar. Ee, konumuna bir bakalım. Gördüğünüz gibi konumu Datça zaten belli olan güzel bir yer arkadaşlar. Yani denize yakın şurası. Ee, hemen şu denize uzaklığına bir bakalım. Bir yerden alacağız, bir yere vereceğiz. Dur bakalım. Ee, Datça Mesudiye. Datça Mesudiye'ye ne kadar uzaklıkta bakalım. Yani Datça Mesudiye'ye arkadaşlar yirmi altı dakika. Zaten küçük bir yer. Küçük bir yer. Şimdi ben bunu alacağım. Şu merkeze ne kadar ona bakacağım. Şuraya. Heh. Oo bak yedi kilometre. yedi kilometre denize çok yakın. on iki dakikalık bir mesafe. Değerli arkadaşlarım. Yani bir daha inceleyelim biz bunu. kırk dört metrekarelik bir yer arkadaşlar burası. İçerisinde küçük bir yapı var gördüğüm kadarıyla. Hani burası yıkılıp yerine bir ufak bir yapı yapılabilir bunun. Dediğim gibi görüşüp bir bilgi almanızda fayda var. Burada bir de video koymuşlar. Dur bakalım. Evet. Yol şurası. Şuradan aşağıya iniyor. Şu kısım. Evet, şu kısım. Bu taş ev de oraya ait. Muhtemelen oraya ait. Evet. Evet. Yani oraya ait mi değil mi net olarak tam kestiremiyorum ama bu, bu tarafa da ait olabilir. Netice itibariyle orada bir e, eğer bu taş ev buraya aitse aranıp öğrenmesi lazım. Bu yıkılıp yerine bir şey yapılır ya da şuraya bir tane e, bir tin house kondurulabilir arkadaşlar. Neticede ya burada kullanacak arkadaşlarımız ne kadar? üç ay, dört ay kullanacaklar. Ona göre bir şey olacak.
Telefon numaraya bakalım. beş yüz kırk beş sekiz yüz yirmi altı yirmi yedi doksan dokuz numaralı yer aranabilir arkadaşlar. Tamam mı? Datça'da. Muğla Milas Çandır da bir yer. beş yüz on bin lira. Köy içi yüz altmış iki metrekarelik yıkık ev. Ya şu ev var. Bu evi yıkıp yeniden yapacaksınız. Arkadaşlar. Kadastro yolu evin içinde yıkık, içinde yıkık ev var. Yenilebilir ve ev ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Elektrik suyu var. Sadece yeniden açılması gerekiyor diyor. Ben önce konuma bakıp sonra fotoğraflara bakmak istiyorum arkadaşlar. Çandır bu tarafta bir yerde. Çandır'ın e, yakın olduğu yerler neresi? İşte şurası var. Gürçam. Yani bir hemen bir şöyle yapalım. Denize yakınlığına bir bakalım bunun. E, Gürçam. Evet, Gürçam. Milas, Muğla. Gürçam'a arkadaşlar yirmi dokuz kırk iki dakika. Evet. Ee, şuradan şöyle hop geliyor. Şunu alayım, şuraya alayım. Kıyı kışlacık. O buraya da otuz üç dakika yirmi bir kilometre yakın bence. Yani denize yakın. O yüzden bu ilanı almışımdır arkadaşlar. Denize yakın. Ben içerisinde gördüğüm en mantıklı ilanlardan biri. beş yüz on bin bu bir pazarlık imkanı vardır diye düşünüyorum. Yani bunun bir pazarlık durumu olur. Bence yüz altmış iki metrekare de güzel. Güzel. yüz altmış iki metrekare de güzel. Şuraya villa işaretlemiş ama netice itibariyle bir ev yapılabiliyor. Hemen fotoğraflarına bakalım. Bakmadık. Evet, e, manzara süper. Manzara çok güzel. Manzara güzel. Evet. Evet. Alan şurası, parseli burası arkadaşlar. Dediğim gibi bu tip şeyleri T, T K G M'den e, sorgulayabilirsiniz. Bu herkese açık. Yani bir yer alırken, ederken arkadaşlar muhakkak buna dikkat edin. Arsaya bakın. Bazen tek parsel diyor. Bir bakıyorsunuz ki bir parsel bu tarafta, bir parsel bir ortadan bir yol geçmiş mesela. Arkadaşlar olabiliyor böyle şeyler. Yani biz burada genel hatlarıyla gösteriyoruz ama bunun çok detayları var yani. Ona göre gidip yerinde görmenizde fayda var arkadaşlar. Fakat şunu ben her zaman söylerim. Ortadan yol da geçse, kenardan da geçse arsa arsadır. Yer yerdir arkadaşlar. Her zaman değer kazanır yani. E şu işte yıkık ev burası. Şu kısım. Evet. Yıkık ev. Evet. Burada da yerine bakmıştık biz bunu. Değil mi? Yerine baktık. Tamam. Telefon numaramız beş yüz kırk dört yedi yüz altmış altı sıfır sekiz on altı. Arkadaşlar bu numaradan bilgi alabilirsiniz.
Muğla Milas Akçalı Mahallesi. Fiyat son demiş Haldun Bey. Ee, iki yüz altmış yedi bu fiyat. Şu metrekare aşağıda yazıyor mu? Muğla Milas Akçalı köyünün içinde taş evi olan, içinde taş evi olan on beş metre mesafede göl manzaralı suyu olan zeytin ve meyve ağaçları bulunan. O güzel. Güzel arkadaşlar, şu eğer e, şunu söyleyeyim ben size. Şu metrekare doğruysa iki bin metrekare muhteşem, içinde taş evde var diyor. Bir, bir dakika bakalım. Yer şu şekilde çevrilmiş. Göl manzarası harika. Önünde. Şuralar verilmiş. Şurası var. Ha, ev burası. Şu ev. Evet. Bunu yıkacaksınız. Yerine güzel bir ev yapacaksınız. iki bin metrekare ise şayet kaçırılmaz bir fırsat arkadaşlar bu. Bunu söyleyeyim ben. Güzel. Yerine bir bakalım bunu. Yeri de güzel. Bafa Gölü'ne yakın. Bak. Bafa Gölü'ne yakın arkadaşlar. Ha, bu güzel. Demin zaten göl manzaralıydı. Güzel. Akbük'e yakın. Hastane <coughs> yakınında var. Hastane. Şurası işte bir sağlık ocağı var. üç nokta altmış altı kilometre. Buraya uzaklığı. Buraya dört nokta altı kilometre arkadaşlar. Buraya beş nokta kırk sekiz. Ya sağlık ocakları yakın. Bence değerlendirilebilir bu ya. Evet, değerlendirilebilir. Haldun Bey'i arayabilirsiniz. Yani son fiyat demesinin bir şeyi varmış gerçekten. beş yüz otuz beş beş yüz doksan iki seksen dokuz kırk sekiz. Evet, bu numarayı arayıp Haldun Bey'den bilgi alabilirsiniz. Evet, son ilanımız bu arkadaşlar. Şu, bu ilan da güzel bir ilan. Yani evin şeyi hoşuma gitti. seksen metrekare, toplamda iki yüz metrekare. Neredeymiş bu? Aydın Koçarlı. Yani şöyle büyütürsek resmini. Şurada bir manzara balkonu var, görüyor musunuz? Evet. Hani bunu ev yeri şurası. Şu kısım. Ee, tabii bir burayı bir destekleme, ondan sonra bir yerin sağlamlığını ölçme. Bunlar önemli. Bilen biriyle, bilen bir inşaatçı arkadaşınla gidip bir göz gezdireceksin burayı. Bak şöyle çıkışlara bayılıyorum. Şu tahtalara ben bayılıyorum yani. Burayı satın alsam tadilat yaparken şu doğallığını korumaya çalışırım ben arkadaşlar. Tahtaları aynen sağlamlaştırırım. Mesela şu. Düşünsenize burada oturup manzara muhteşem. Güzel bir manzarası var buranın terasının. Harika bir manzarası var arkadaşlar. Evet. Avlulu Kargir Ev diye geçiyor burası.
Ee, beş yüz bin lira. Evet. Aydın Koçarlı Bağlı Tığlılar köyünde muhteşem manzaraya sahip. İçinde taş ev bulunan, doğayla baş başa, sessiz sakin. Yayla yolunda, köyün merkezinde. Su saati yeni değişti. Su akıyor, elektrik var. Daha ne olsun. Tığlılar burası olmuş arkadaşlar. Şurası. Evet. Tığlılar. Buraya en yakın yer neresi görünüyor? Mesela Aydın'da merkez de çok uzak değil. Sağlığı bir işaretleyelim. Ha, evet, hemen dibinde mesela ne var? Şurada. Cincin. Şurası Cincin'e üç nokta otuz beş sağlık ocağı yakın yani buraya Cincin. Ee, ondan sonra cuma burası kaç? iki nokta. Burası daha mı yakınmış? Evet. Çulhalılar. Cincin daha büyük herhalde. Bir bakayım, merak ettim ya. Bir kapatayım. Cincin. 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 Aydın Koçarlı. Görüldüğü üzere on bir dakika beş nokta sekiz kilometre. Cincin kardeşimize bu kadar uzaklıktaymış. Evet. Şurayı biraz şöyle yapalım. Şöyle, evet, ilkokulu var, sağlık evi var. Efendime söyleyeyim, camisi burada. Cinci'nin kalesi. Oo, kalesi tarihi bir yer burası. Cincin kalesi. Evet, kalesi var. Hmm, bakalım. Oo, çok enteresan. Kaleyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle gidiyor yani. Tepeden baktığınız zaman oo, ya bu Ege gerçekten tarih dolu ya. Şuraya bak. Çok enteresan. Hoşuma gitti yani. Bazen kurcalayınca bir şeyler çıkıyor. Evet. Bu yer de güzel bir yer arkadaşlar. Yılmaz İncesu. Bunu arayabilirsiniz. beş yüz elli beş iki yüz yirmi yedi doksan seksen bir nolu telefonu arayıp bilgi alabilirsiniz. Bu bizim son ilanımızdı şimdi arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar beğenmeyi de unutmayın. Ee, sıklıkla atacağım bu videoları. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.